Kızım Olgun.
Kıvamışmış, demiş.
Aa, ne yapacağız şimdi?
Göreceğiz okulu.
Olgun dövelim ha.
Evet.
Yenisini aldıralım bence, onu dövmeyelim. Ona iki tane bundan yenisini aldıralım. Tamam mı?
Anne, sana bırakaydı. Ya sana bırakay.
Neden? Bitti ki o.
Kıvamışı da koy.
Bak senin didilen var, ayranın var, onu iç. Ne dersin? Ha? Ne dersin? Şu kolanla sigara böreğini.
Yok.
Bak didini açıp içsene. Bak.
Anne, oğlum benim kıvamışmış demiş. Anne, oğlum bana şuna denedi desin.
Tamam, onlardan getirsin. Hadi biz kahvaltımızı yapalım da.
Anne, oğlum bana şunadan asımı.
Alsın, hadi biz kahvaltımızı yapalım.
Anne, ben şunadan diyorum. Oğlum bana şunadan açın.
Tamam, biz kahvaltımızı yapalım, kendimiz alalım. yüz bire gidelim alalım.
Anne, bunu ben istedim.
Tamam, e, mamamızı yiyelim, yüz bire gidip alalım.
İdim şavam.
Tamam.
Anne, ben şunadan istiyorum.
Tamam. Hadi annene bay bay yap.
Şunadan diyorum da dedem de alam.
Tamam, ikimiz alam. Şimdi şey yap sen, babanla annene bay bay yap. Ben uyandım de, mama yiyorum de.
Anne,
Hah.
bana iyi desene.
Sen yiyebilirsin ama şuradan tutup böyle. Babana da bay bay yap, annene de bay bay yap. Görüşürüz bir dahaki program dedi. Bu da senin ayranın. Bay bay.